Merhaba. Bugün sizlerle Kuzey Ege'nin doyurucu nefis lezzetlerinden biri olan yağlı pidenin yapılışını paylaşmak istiyorum. Hadi o zaman hemen başlayalım. Bunun için bir kasenin içine bir buçuk yemek kaşığı maya, bir tatlı kaşığı şeker ve üzerine yavaş yavaş su ilave ederek karıştırıyorum. Ama ben bu arada şekeri ilave etmeyi unuttum. O nedenle bakın mayayı çözmekte zorlanıyorum. Evet, şimdi şekerimi de ilave ettim ve rahatça mayamı çözebiliyorum. Karışımım iyice eridikten sonra üzerine iki yüz mililitrelik bir su bardağı un ilave ediyorum ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Evet, biraz daha su ilave etmem gerekecek. Bir miktar daha ilave etsem daha da iyi olur. Ve şu anda maya tam da istediğim kıvamda gibi. Ve biraz daha karıştırarak mayamı toparlamam gerekecek. Şu anda artık mayamı toparlayabilirim. Ve üzerini kapatarak on beş dakika mayalanmaya bırakıyorum. Daha önceden yıkamış olduğum büyükçe bir bağ dereotu ve bir bağ maydanozum var. Onları kalın saplarından ayırmam gerekiyor. Aslında biraz daha fazla maydonoz ve dereotum olsa çok daha iyi olurdu. Fakat biliyorsunuz ki bugünlerde sağlığımızı koruyabilmek için mümkün olduğunca dışarıya çıkmamamız gerekiyor. O nedenle evde var olanla yetineceğim.
İç harcı için ıspanak, pırasa, çeşitli otlar ya da patates gibi değişik malzemeler kullanabilirsiniz. Yağlı pide doyurucu, sofralarınızdan hiç eksik etmek istemeyeceğiniz nefis bir lezzet. Dereotu ve maydanozlarımı kalın saplarından ayırma işlemi de bitti. Şimdi onları ince ince doğramam gerekecek. Evet, ince ince doğruyorum. Bahar geldi, dışarıda kuşlar cıvıldaşıyor. Şimdi geriye kalan diğer dereotu ve maydanozları ince ince doğramaya devam ediyorum. Ve doğrama işlemini tamamladım. Üzerine bir miktar peynir ilave ediyorum. Siz arzu ettiğiniz herhangi bir peyniri ilave edebilirsiniz. Ben tatlı lor kullandım ve üzerine değişik baharatlar ekliyorum. Yine siz kendi damak zevkinize uygun değişik baharatlar istediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Yarım su bardağına yakında yağ ilave ederek güzelce karıştırıyorum. Ama dikkat ettiyseniz ben içerisine tuz ilave etmedim. Çünkü mümkün olduğunca tuzdan uzak durmaya özen gösteriyorum. Nasıl olsa biraz sonra hazırlayacağım hamurun içine bir miktar tuz ilave etmem gerekecek. Şimdi mayalanan hamurumu az önce hazırlamış olduğum altı bardak unun üzerine ilave ediyorum. Ve biraz karıştırdıktan sonra da yavaş yavaş su ilave ederek yine karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde hamurum istediğim kıvama gelinceye kadar yaklaşık üç su bardağı iki yüz mililitrelik üç su bardağı su kullandım. Kullandığım su oldukça ılık. Artık yavaş yavaş kaşığı bırakıp elimle yoğurmaya geçmek istiyorum.
Yağlı pide akşamları balkona çıktığınızda da çayınızın yanına eşlik edebilecek güzel bir lezzet. Şimdi üzerine yaklaşık iki tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim ve biraz daha yoğurduktan sonra toparlayıp üzerini kapatarak yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi son derece yumuşak bir hamur ve hamurum şu anda mayalanmak için tam da hazır bir kıvamda. Artık üzerini kapatabilirim. Hamur mayalanırken ben de bir bardak çay içmeyi hak ettiğimi düşünüyorum. Üzerini güzelce örttüğüm hamurumu mayalanması için tam bir saat dinlenmeye bıraktım. Şimdi üzerini açıyorum ve ooo, çok güzel mayalanmış. Şimdi hamurumu elime biraz yağ alarak toparlamaya çalışacağım. Hamurumu toparlarken yine yarım su bardağı kadar yağ kullanıyorum. Şimdi toparladığım hamurumu tepsiye almam gerekiyor. Onun için fırın tepsisinin altını yarım su bardağı yağ ile güzelce yağlıyorum ve hamurumu üzerine alıyorum. Tepsinin içindeki hamuru elimle güzelce açmaya çalışıyorum. Ve iyice açtıktan sonra az önce hazırlamış olduğum iç harcını hamurumun üzerine döküyorum. Daha sonra hamurumu bohça şeklinde katlayarak ve üzerine bir miktar yağ dökerek tekrar tepsinin içinde tepsinin her tarafına eşit şekilde dağılmasına özen göstererek açmaya çalışıyorum.
Toplam bir buçuk su bardağı yağ kullandım. Hamuru tepsinin her tarafına güzelce dağıttım. Şimdi iki yüz otuz derecede fırına göndermeden önce üzerinden bir bıçak yardımı ile güzelce dilimliyorum. Kalan yağımı da gösterdim sizlere. Biraz sonra da üzerine susam ve çörek otu serperek süslüyorum. Kullanımı pratik geldiği için daha önceden küçük bir cam kavanozun içinde susam ve çörek otunu karıştırmıştım. Sizlere de tavsiye ederim. Şu anda yağlı pide fırına göndermek için hazır. Daha önceden ısıtılan fırında iki yüz otuz derecede pişiriyoruz. Evet, bakın fırından çıktı. Vallahi mis gibi de koktu. Yemek için de sabırsızlanıyorum. Şimdi hemen bir diliminin çayıma eşlik etmesini istiyorum. Çayım da sıcacık. İnanın sık sık yapmayı arzu edeceğiniz muhteşem bir lezzet. Şimdi bana afiyet olsun. Bunlar da sizler için, sizlere de afiyet olsun. Buraya kadar beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sevgiler.